Seni ne durduruyor? Çok mu yoruldun? Yeteri kadar uyumadın mı? Enerjin mi yok? Zamanın mı yok? Seni şu anda durduran şey bu mu? Paran mı yok? Bu mu sorun? Yoksa seni durduran şey sen misin? Bahaneler uyduran kişinin kulağına hoş gelir. Kendin için üzülmeyi bırak. Mazlum ayaklarını bırak. Herkese üzgün olduğunu söylüyorsun. Üzücü hikayelerini anlatıyorsun. İnsanları acınası partine getirmek için uğraşıyorsun ve acınası buluşmalarına. Eğer beni bir kere bile Rolls Royce'un içinde görürsen, bir altı ya da yedi yıldızlı otelde, hayatımı en üstte yaşarken beni sakın kıskanma. Çünkü buraya gelmek için çok uğraştım. Kimse bana bir şey vermedi. Uyan. İçindeki canavarı uyandır. Oyun başladı. Patlatma sezonu. Ülkendeki kaynaklardan yararlanma zamanı. Hayatında bir sorunun mu var? Çevrende bir sorunun mu var? Bunun için bir şey yap. Eğer istiyorsan git ve al. Bahanelerin mantıklı olmadığını anla artık. Uydurma var. Üretilmişler. Yalan onlar. Ve yalanları nasıl durdurursun? Yalanları gerçekle durdurursun. Doğru olan şey ise zamanın var. Yeteneğin var. Bilgin de var. Başarmak için desteğin, iraden ve disiplinin de var. Hayattaki her güzel şey bir zorlukla başlar. Değerli olan her şey zordur. Ve bu sana gelmeyecek. Kucağına düşmeyecek. Bu kolay olmayacak. Zamanın zor olacak. Her zaman zor olacak. Eğer istiyorsan gidip almak zorundasın.